Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mi- Mimocan her yerde kalp hatalı bir şey var. Bazıları ocak getirilir. Bana hapishane bebek getiren var ya arkadaşlar. Oradan hatta dur izletelim nasıl.
Sınıfımızda bazı kurallar var.
Biliyorum. İstediğimiz oyuncakla oynayabiliriz.
Evet ama istediğin oyuncak bu sınıftan olmalı. Bu sınıfta birçok eğitici materyal var. Bu materyallerden biriyle çalışabilirsin.
Aa, ama ama bu sınıfta uçak yok ki. Ben evden getirmek zorunda kaldım.
Evdeki oyuncakları sınıfa getirmiyoruz. Bu bir kural.
Hmm.
İşte.
İyi ben.
İşte. Yani bebek getirmiş. Yani gömleğine bak. O bir sürü bebek getirmiş bakın. Bakın bak bak. Şöyle bir şey var. Şöyle var. Şurada bazılarını bebek getirmiş. Bazı kalıp hatalar bir şey de var. Kalıp hata olduğu gibi her çıkıyor. Kalıp hata olduğu gibi o da. Neyse arkadaşlar. Neyse kapatalım arkadaşlar. Hadi görüşürüz.